Maddenin aslıyla hiçbir zaman muhatap olmadığımız İslam alimlerinin anlattığı bir hakikattir. Bu hakikatin sofestalikle bir ilgisi yoktur.
Maddeye dair sahip olduğumuz tüm bilgi, beynimizin içinde elektrik sinyallerinin yorumlanması neticesinde oluşan bilgidir. Hayatımız boyunca maddenin beynimizdeki haliyle, yani algısıyla, diğer bir deyişle hayaliyle muhatap oluruz. Ancak madde hayaldir demek, madde yoktur demek değildir. Dışarıda madde vardır ama biz maddenin dışarıdaki haliyle değil, beynimizin içindeki haliyle muhatap oluruz. Bu, bilimin ve İslam alimlerinin dile getirdiği bir hakikattir. Maddenin bu gerçeğini anlatmaksa sofistlik değildir. Sofestai olarak da adlandırılan bu akımın özelliği maddenin varlığını tamamen inkar etmesidir ve bu sapkın bir düşüncedir.
Ama maddenin hayal olarak var olduğunu ifade etmek, İslam alimlerinin eserlerinde anlattıkları bilimsel delillerin de ortaya koyduğu bir gerçektir. Gördüğümüz tüm varlıklar, dağlar, ovalar, çiçekler, insanlar, denizler, kısacası gördüğümüz her şey Allah'ın Kur'an'da var olduğunu, yoktan var ettiğini belirttiği her varlık yaratılmıştır ve vardır. Ancak insanlar bu varlıkların asıllarını duyu organları yoluyla göremez veya hissedemez veya duyamazlar. Gördükleri ve hissettikleri bu varlıkların beyinlerindeki kopyalarıdır. Bu ilmi bir gerçektir ve bugün başta tıp fakülteleri olmak üzere tüm okullarda öğretilen bilimsel bir konudur.
Örneğin şu anda bu filmi seyreden bir insan bu filmin aslını göremez. İzlediği televizyon ekranının aslına dokunamaz. Bu filmin aslından gelen ışık insanın gözündeki bazı hücreler tarafından elektrik sinyaline dönüştürülür. Bu elektrik sinyali beynin arkasındaki görme merkezine giderek bu merkezi uyarır ve insanın beyninin arkasında bu filmin görüntüsü oluşur. Yani siz şu anda gözünüzle bu filmi izlemiyorsunuz. Bu film sizin beyninizin arkasındaki görme merkezinde oluşuyor. Sizin izlediğiniz film beyninizin arkasındaki kopya filmdir. Bu filmin aslını ise Allah görür. Sayın Adnan Oktar'ın eserlerinde anlattığı gerçek de budur. Bu gerçek başta İmam Rabbani Hazretleri olmak üzere büyük İslam alimleri tarafından da anlatılmaktadır. Örneğin İmam Rabbani Hazretleri şöyle der.
Yukarıda şöyle bir cümle kullandım. Sübhan Hakk'ın halkı, Allah'ın yaratışı, his ve vehim mertebesindedir. Bunun manası şu demeye gelir. Allahu Teala eşyayı öyle bir mertebede yaratmıştır ki, o mertebede eşya için his ve vehimden gayrı bir yerde sübut, sabitlik ve husul, varlık yoktur. Ve onu his ve vehim, hayal mertebesinde yarattı. Hem de dilediği vakitte ve istediği şekilde. Hariçte, dışarıda dahi yüce vacip zatın, Allah'ın zat ve sıfatlarından başkası da sabit ve mevcut, var olmaya.
Dikkat edilirse İmam Rabbani gördüğümüz alemin his ve vehim mertebesinde olduklarını, yani bizim maddenin hayaliyle muhatap olduğumuzu vurgulamaktadır. İmam Rabbani Hazretleri maddenin hayal olduğunu söylerken tek mutlak varlığın Allah olduğunu anlatır.
Hariçte Yüce Hak'tan başka mevcut değildir. Belki de şanı büyük Allah'ın yaratmasıyla vehim mertebesinde sübut, sabitlik bulmuştur. Eğer onun için bir görüntü sabit olursa o vehim mertebesindedir. Eğer onun bir sübutu, sabitliği varsa o dahi Yüce Allah'ın vehim mertebesindeki sanatıyladır. Hülasa onun sabitliği ve görüntüsü tek mertebede olmaktadır. Sübutu bir yerde, görüntüsü dahi ayrı bir yerde değildir.
Muhyiddin Arabi Hazretleri ise Fusûsül Hikem, Hikmetlerin Özü adlı kitabında maddenin hakikatini şöyle açıklar.
Biz diyoruz ki, bilmelisin ki Hak'tan başka varlıklar yahut alem adıyla anılan şey, Hak'ka nispetle bir şahsın gölgesi gibidir. Böyle olunca masiva, yani Allah'tan başka olan varlıklar Allah'ın gölgesidir. Gölge şüphesiz histe mevcuttur.
Büyük alim İmam Caferi Sadık da dış dünyaya dair sahip olduğumuz tüm bilginin beynimizdeki küçük görme merkezindeki bilgilerden ibaret olduğunu çok hikmetli bir örnekle anlatır.
Ebu Abdullah İmam Cafer-i Sadık dedi ki, ey Hişam, kaç duyum var? Dedi ki, beş duyum var. Buyurdu ki, bunlardan hangisi daha küçüktür? Dedi ki, görme duyusu. Buyurdu ki, peki görme duyusunun çapı ne kadardır? Dedi ki, bir mercimek kadar veya ondan daha küçüktür. Buyurdu ki, ey Hişam, ön tarafına ve üst tarafına bak ve ne gördüğünü bana anlat. Dedi ki, göğü, yeri, evler, saraylar, kara parçaları, dağlar ve nehirler görüyorum. Dedi ki, senin gördüğün bunca varlıkları bir mercimeğin veya ondan daha küçük bir şeyin içine girdirmeye güç yetiren Allah, dünyayı küçültmeden ve yumurtayı da büyütmeden bütün bir dünyayı yumurtanın içine sokabilir. Hişam derhal imama sarıldı, ellerini, başını ve ayaklarını öpmeye başladı ve şöyle dedi: Bu kadarı bana yeter ey Resulullah'ın oğlu.
Beynin görme merkezi tam da İmam Cafer-i Sadık'ın söylediği gibi mercimek kadar bir yerdir. Küçük bir oda da alabildiğine geniş bir manzarada beyindeki bu küçücük alana sığmaktadır. Ve insanın evim, arabam, malım, mülküm, güzelliğim dediği her şeye dair sahip olduğu tüm bilgi aslında bu mercimek kadar yerde kendisine seyrettirilen görüntüden ibarettir. Tarihte yaşayan hiçbir insan bugüne kadar maddenin aslını, yani beyninin dışındaki evi, arabayı, malı, mülkü, hatta kendi bedenini dahi görmemiştir. Her şeyi sadece beyninde Allah'ın kendisine gösterdiği haliyle bilmektedir.
Sonuç olarak maddenin beynimizde oluşan bir hayal olması onu yok hale getirmez. Ancak bize insanın muhatap olduğu maddenin mahiyeti hakkında bilgi verir ki bu da maddenin aslıyla hiçbir insanın muhatap olamadığı gerçeğidir. Şüphesiz bu, Allah'ın benzersiz yaratma sanatının muhteşem bir tecellisidir.